Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse.
Şiva çok sıkılır orada.
Yok yok,
Başlayalım.
Eğer gitmezsen sana bedava.
Gitmezse sana bedava diyor.
Çınar, burada kalabilir miyiz biz?
Ben de öylesin birazcık.
Bulacağız, bulacağız.
Şey, tekrar soruyorum. Dizide mi oynamak istiyorsun?
Evet.
Maskeni göster.
Maskeni göster.
Tak.
Tamam. E, ta- ama maskeni takman lazım bak. Hasta olursun.
Tamam.
Sonra e, cezayı değil, hayallerin var yani.
Cezayı basarlar.
Diz- oyuncu olmak istemiyor musun?
Evet.
Tamam, buradan selam söylemek istediğin birisi var mı?
Gökçe ablayı hepsine göster. Hepsine selam söylüyorum.
Tamam. Ee, Bye bye.
Kuzey'i ayrı ayrı öpüyorum.
<laughs>
Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse.
Şu kalbimi seninle vereyim son nefesimi elinde. Islandım ilk yağmur.
Böyle bir tip olabilir mi ya? Allah'ım yarabbim. Delireceğim.
Evet, Nisu Hanım'ın bütün ekibe yapmış.
Fotoğraf çekilmek istiyorum.
Var ama şaka yaptım, gel.
Hayır.
Gel ben.
Hayır.
Çocuklar.
Öyle deme, çocuklar sizden daha akıllı.
Ne haber? İyi. Lülü. Gözleme yiyorum. Yıkaması.
Tatlış. Bak bak şuna bak. Bu nasıl trip ya? Sen tripte misin? Yerim seni.
Kimseyi sevmedim ben, senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere de bakmadım.
Bu da diğeri. Ne yapıyorsun?
Tamam, alıyorum. Sen ağzından bırakarsın.
Ee, günaydın.
Evet.
Bir mü- müs- müsaade, günaydın. Mes- Allah'ım nedir bu? Kimse müsaade etmiyor ya. Günaydın.
Yani gerçek.
Set yolu bitmiyor, set yolu bitmiyor. Sabah beşten beri yoldayız, hala varamadık. Poyraz'dan.
Sanırsın dağlarda yol olmaz, usanırsın. Kalbinde güç kalmaz, uzanırsın. Yorulursun, yarın olmaz. Zor günlerin ardında huzur olmaz ki her zaman. Umutlar yön bulmaz yarın olsa da. Beklenen gün olmaz. Ah, sözlerim gerçektir, yüreğim kardeştir her zaman. Umudum sonsuzdur, hasretim bitmez hiçbir zaman.
Vitamin içtim. Evet, iyiyim ama yani. Bu, kimseye de dokunma falan dediler yakınlarına falan. İyiyim inşallah, kısa zamanda şey yapacağım. Herkese iyi geceler efendim. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Merhaba o Zeynep gel.
Gel gel.
Her baharda o gel.
Durdur insan insan olarak. Bir sıkıntı vermez insan insan olana. Herkese bir şey demek istiyor insan olarak. Kuş uçmayı unutmaz kafese konarak. Anlaştık da donanlar Asya'da derler. Harbiden ödeseler geri dönerler.
Set yolları taştan.
Affetmek isteyenler unutacak beyler.
Sen çıkardın beni baştan.
Ayrılık ince çekirdeği dolu o şeyler. Şimdi de
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
O tatlı
Günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Merhabalar Işıl Hanım. Size çok selam gönderiyorum buradan. Kocaman öpüyorum.
Teşekkür.
Hala gelmedi.
Olmazsa böyle yerlerde olmaz.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga dalga dalga.
Ayıp ya. Vallahi da billahi da ayıp yani. Tam benim sahnem sabahtan beri yine sabahtan en erken ben geldim. Sabah dediler ki sahne çekilecek falan. İşte bir de ondan sonra reji kız dedi ki hava gitti dedi, iptaliz yarın. Hava kim abi ya? Hava gittiyse bana ne? Bana mı geldi de hava gitsin, giderse gitsin hava yani. Havaya göre mi her şey? Hayret bir şey ya. Şiva çok sıkılır orada.
Yok yok, yapamazsın.
Başlayalım.
Eğer gitmezsen sana bedava.
Gitmezse sana bedava diyor.
Evet. <laughs>
Çınar, burada kalabilir miyiz biz? Hı?
Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Bugün yaylada e, küçük bir elektrik çarpması, şimşek çarpması yaşadım. Ama iyiyim. E, soran arkadaşlara falan çok iyiyim yani. Hafif bir elektriklenme var. O da geçermiş yani. Uyu dediler. E, biraz
Yıldız için yeni topuz modelimiz Dinçer yaptı.
Her şey Yıldız için.
Ay çok güzel oldu. Bu modeli normalde kullanırım. Bir selfie mi çeksem acaba?